Zaferinden bahsediyorsun.
Herkese selam, ben Eren. Bugün sizlere, e, sizlere Hide and Seek Seek a, e, şey oynayacağım. Buraya saklanalım. Saman oldum. Şuraya koyarsam. Yok. Ve adam geldi. Heh. Şimdi arkadaşlar Hide and Seek'in şey olayı arkadaşlar, gel, gelme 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 istemiyorum. Gel, git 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 git. Heh. Ama adam beni bulacak. Hmm. Şey arkadaşlar, Hide and Seek'in olayı, siz bir blok oluyorsunuz ve saklanıyorsunuz. Ve ebeler oluyor ve ebeler sizi yakaladıklarında ölüyorsun. Yani kesiyorlar ve ölüyorsunuz. Siz de ebe oluyorsunuz. Ve diğer blokları aramaya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle, eğer ebe olursam bir tane şey oraya kaçtı. Neyse. İnşallah video, videoya yansımıyordur kasması oyunun. Ve arkadaşlar inşallah gelmez buraya. Gelme, git lütfen. Hop, bana vurmuyor. Heh, süper. Hala şu an ev, ebe değiliz ve sanırım üç ya da dört dakika olması olmalı. Öyle hatırlıyorum. Bu süreç içerisinde ebelenmezseniz e, siz kazanıyorsunuz ama yani hep o süre içerisinde saklanıp hiç bulunmu, bulunmazsanız ebe olmuyorsunuz. Böyle bir güzel yanı var ve adam iyi, güzel, süper. Zaman geçtikçe işte ebeler şey çoğalıyor. Şu an bir, bir buçuk ya da aynen bir buçuk ya da iki buçuk dakika falan kaldı. Şu an hala saklanıyoruz. Ve durumumuz bence iyi. Bura güzel bir yer seçtiğimi düşünüyorum. Bir dakika. Alter. Şuradan show F P S'i açacağım da F, F üçe basarak F P S'ime bakmak istemiyorum. Arkadaşlar CubeCraft. Aynen CubeCraft'tayım şu an. Arkadaşlar serinin devamı için bir beş like veya beş artı beş artı like beşin ve üstünde like gelirse haftaya ya da iki hafta sonra yeni bir bölüm gelecek. Yani farklı map'ler olacak.
Bilerek burayı seçtim ve bunda çünkü saman olduğumu çok avantajlı oluyorsunuz arkadaşlar. Saman balyamızda savurma iki var. Knockback. Konum hangi videoları çekeyim arkadaşlar? Hiç ondan bahsetmiyorsunuz videoların altına. Mesela şunu şunu çek. Bu kanal <clears throat> bu kanal Minecraft e, oyun kanalı olduğu için, Minecraft kanalı olduğu için Minecraft ağırlıklı oluyor. Ama onun dışında Blender denen bir uygulama var. Intromu zaten görmüşsünüzdür. Blender'dan yaptım. Sadece e, Blender'dan şarkı şey yaptım. Şarkı ekledim şeye, videoya. Ve doksan dakika, ay doksan saniyemiz kaldı. Onu da söylemek istedim. Blender'dan iş işte yaptım. Ben yapmadım. Template. Açık açık söylüyorum. Template videosu falan kullanıyorsun demeyin. Sonra. İşte bence güzel bir video oldu. Yani intro oldu. Bu template'i yapan arkadaşı da e, cidden tebrik ediyorum. Ve bir dakika kaldı arkadaşlar. E, neyse. Bu template'i yapan arkadaşa da yani çok teşekkür ediyorum. Benim dışımda bir sürü YouTuber'a da şey yaptı. E, destek oldu. Template'leriyle. Neyse. Ben de biraz ping var ama geçer yani. Beyler bir de ya bizim benim internetimde bir sorun oldu ve ben kendi internetime bağlanıyorum ve e, şey Google'a girdiğimde internet olmuyor. Şu aşağıda e, Wi-Fi şey yerinde gözüküyor ama internet oldu. Bu arada on beş saniye kaldı. Ama şey olmuyor. YouTube'a girdiğimde şey işte nasıl desem Google, YouTube, Facebook hiçbir şeye giremiyorum. O yüzden ben de bakın göstereyim. Kağıthane Belediyesi maalesef kullanıyorum. Ve kazandık beyler. Güzel bir puan da çıkardık. Bu bölümün e, ismi de ilk bölüm ve e, ilk bölümün şansı koyarım. Bir de şuradan kübelest beyler, bir de kübelest açılımı yapalım. Şuradan yapalım. Ha, abi çıkar mısın? Ben de koyayım. Adama piston düştü. Ah.
Klik. Açıyorum beyler. Ne çıktı? İyi de bu bende vardı. Ee, şanssız bir küberest açı, açışımızdı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videoya introyu da koyacağım. İzlemediyseniz de introyu şimdi izlersiniz. Neyse, bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Bu arada server'ın ismi e, CubeCraft. Yani sormak istedim. Ama premium. O yüzden premiumlular girebiliyor. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Artı beş like gelirse hemen e, başka video gelecektir. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.